Çatı konusunu ayrıntılı bir şekilde işlemeden önce size eklerini aklınızda tutabilmeniz için birkaç ipucu vereceğim arkadaşlar. Fiilde çatı, yüklemin öznesine göre ve nesnesine göre aldığı durumdur. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş öznesine göre, geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan nesnesine göre aldığı durumlar arkadaşlar. Şimdi bakın, etken eksizdir. Yani çatı eklerinden birini almaz. Edilgen, bakın içerisinde bulunan L ve N eklerini alır. Dönüşlü yine içerisinde bulunan N ve L eklerini alır. İşteş yine içerisinde bulunan bakın Ş ekini alır. Bunları bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Yine arkadaşlar edilmek kelimesine dikkat edin. Etmek etkendir. Burada bakın etmek kelimesi var, etkendir. Edilmek olduğu zaman, örneğin yardım edilmek dediğimizde, yardım etmek dediğimizde edilgen hale gelir. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Dönüşlüde de yüklemde yapılan iş öznenin kendisine döner. Yani kendisine etkiler anlamında. İşteş aynı işi yapan kişiler anlamında bakın arkadaşlar. İşteş aynı işleri yapıyorlar. Bu şekilde bunları aklınızda tutabilirsiniz. Geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan için de şunları söyleyebilirim. Geçişli, bakın li'den aklınızda kalsın, nesneli yani nesne alabilen. Geçişsiz, nesnesiz. Bakın nesne alamayan. Ettirgeni de şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. T ve tır eklerini alıyor bakın. Yine içinde T ve tır ekleri var. Oldurgan da aynı şekilde T ve tır eklerini alacak arkadaşlar. Yani bunlar şu tır, dır olabilir, unutmayın. Bunların eklerini de bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Yine konuya geçmeden önce arkadaşlar sorularda sıkça karşımıza çıkabilen bir durum. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Etken mi, edilgen mi ve benzeri herhangi bir özellik arayamayız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde çatı özelliği aranmaz derse yüklemi isim olan cümleyi arayacaksınız arkadaşlar. Evet, etken fiiller çatı eklerinden birini almaz dedik. Yüklemin bildirdiği işi yapan kişi bellidir. Yani öznesi gerçek öznedir. Eski günleri çok özlüyorum. Özlüyorum yüklem arkadaşlar burada. Bakın çatı eklerinden birisini almamış. Özleyen kim? Ben dediğimizde Öznesi gerçek öznedir. Gizli özne de gerçek öznedir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Önemli olan bu yüklemde bildirilen işi, mesela buradaki özleme işini öznenin kendisini yapıyor olması. Ben özlüyorum gerçek öznedir. Yani bu etken bir fiil. Bu sene ders çalışmaya erken başladı. Başladı yüklem arkadaşlar. Başlayan kim? O. Yine gizli özne ancak yine gerçek öznedir. Çünkü başlayan kişi o. Bu da etken bir fiil. Edilgene bakalım. Yüklemin bildirdiği işi kimin yaptığı belli değildir. Etken bir fiile L ve N çatı ekleri eklenerek oluşturulur. Ve bu tür cümlelerin özneleri şimdi göreceğiz. Sözde öznedir. Çünkü gerçekten yüklemde bildirilen işi yapan kişi bizim bulduğumuz özne olmayacak. Sorularımızı öğretmene sorduk dediğimizde sorduk yüklem. Herhangi bir çatı eki yok. Soran kim? Biz. Burada gerçek özne bu etkendir arkadaşlar. Bu fiili edilgen yaparsak soruldu şeklinde olur bakın arkadaşlar. L çatı ekini aldı. Sorular öğretmene soruldu. Soruldu yüklem. Sorulan kim? Sorular. Peki sorular kendi kendine sorulabilir mi? Hayır. Demek ki bizim burada bulduğumuz özne gerçek özne değil, bu sözde özne arkadaşlar ve bu da edilgen bir cümledir. Önemli olan, bakın dikkat edin, sorular kendi kendine sorulamaz. Yani bulduğumuz özne yüklemde bildirilen işi kendi kendine yapamıyorsa edilgendir. Yine babam bahçedeki çimleri suluyor dedik. Suluyor yüklem, sulayan kim? Babam, özne. Gerçekten işi yapan babam ve herhangi bir çatı eki almadığı için bu etken arkadaşlar. Çimler sulanıyor dersek, sulanıyor yüklem, sulanan ne? Çimler. Bakın bizim bulduğumuz özne kendi kendine bu işi yapamaz. Çimler kendi kendine sulayabilir mi? Hayır. Demek ki arkadaşlar bu edilgen bir cümledir ve bulduğumuz özne de sözde öznedir. Onun şiirleri unutulmayacak hiçbir zaman. Unutulmayacak yüklem. Unutulmayacak olan ne? Onun şiirleri. Onun şiirleri kendi kendine unutulup unutulmayacağına karar verebilir mi? Bunu yapabilir mi arkadaşlar? Hayır. Demek ki bu sözde özne ve bakın burada zaten çatı eki de var. Dönüşlü fiil aynı şekilde edilgen gibi L ve N eklerini alır. Ancak burada bulacağımız özne gerçek özne olacak. Aynı şekilde L ve N eklerini alacak ama özneyi bulduğumuzda işi yapan gerçek özne olacak arkadaşlar. Annem düğüne gitmek için süslenmiş. Süslenmiş yüklem. Bakın süslemekten süslenmek çatı ekini almış. Süslenen kim? Annem, özne. Annem kendi kendine süslenebilir mi? Evet. Demek ki çatı eki L ve N çatı eklerinden birini almasına rağmen özne gerçek özne olduğu için bu dönüşlü bir fiildir. Babam yıllar sonra işten ayrıldı. Ayırmaktan ayrılmak, bakın arkadaşlar L çatı ekini almış.
Ayrılan kim? Babam. Babam kendi kendine ayrılabilir mi? Evet, işten ayrılabilir. Demek ki bu da gerçek özne ve bu da dönüşlü bir fiildir. Yeni doğan bebek yıkandı. Bakın arkadaşlar, yıkandı yüklem. Yıkanan kim? Yeni doğan bebek, özne. Yeni doğan bebek kendi kendine yıkanabilir mi? Hayır. Demek ki bu gerçek özne değil, bu sözde özne ve bu da edilgen bir yüklemdir. Babam denizden çıkınca hemen yıkandı. Aynı kelimeye burada bakalım. Yıkandı yüklem, yıkanan kim? Babam. Babam kendi kendine yıkanabilir mi? Evet, o zaman bu gerçek öznedir ve aynı kelime burada dönüşlü olarak kullanılmıştır. İşteş fiiller, az önce de söylediğim gibi işteş, yani aynı işi yapan, aynı şeyi yapan birden fazla kişi anlamında arkadaşlar. Birden fazla kişi olması önemli. Bu işin karşılıklı ya da birlikte yapılması sınavlarda işteş konusunda asıl sorulan kısım arkadaşlar. Ş ekiyle ve bazen de la ekiyle kalıplaşarak laş biçiminde kullanılır. Dün onunla pazarda karşılaştık. Bakın burada laş ekiyle oluşturulmuş arkadaşlar. Ş ekini mutlaka görmelisiniz işteşte. Yani laş dikkatinizi çekmese bile ş mutlaka dikkatinizi çeksin ve birden fazla kişi tarafından yapılması önemli. Biz karşılaştık. Karşılaşma adı üzerinde karşılıklı yapılan bir eylemdir arkadaşlar. Bütün kuşlar birden uçuştu. Uçuştu yüklem burada. Bakın yine ş çatı ekini almış ve birden fazla kuş var. Aynı anda bu işi yapabilecekleri için arkadaşlar, aynı anda yan yana bu işi yapabilecekleri için bu birlikte yapılan bir iş. Çocuklar sağa sola kaçıştı. Yine kaçışmak, kaçmaktan kaçışmak bakın arkadaşlar. Yine aynı anda yan yana yapılabileceği için birlikte. Arkadaşlarla beş yıldır mektuplaşıyoruz. Mektuplaşmak karşılıklı sırayla olan bir şeydir. Biri mektup atar, daha sonra biri mektup atar. Bu şekilde düşünürseniz yanılmazsınız arkadaşlar. Yine bu da karşılıklı yapılan bir iş. Bazı fiillerde de işteşlik anlamı kelime ile bütünleşmiş şekilde bulunur. Yine bunlar da işteş olarak kabul edilir arkadaşlar. Savaşmak kelimesindeki şeyi ayıramıyoruz arkadaşlar. Kaynaşmış durumda. Savaşmak karşılıklı yapılan bir iştir ve işteş olarak kabul edilir. Bir saattir arkadaşınla ne konuşuyorsun? Yine konuşmak kelimesi de kaynaşmış durumdadır. Yine bu da işteş kabul edilir arkadaşlar. Bazı fiiller işteş eklerini aldıkları halde işteşlik anlamı taşımazlar. Yüklemde belirtilen işi kaç kişi yapıyor, bu önemli. Örneğin bebek günden güne gelişiyor. Bakın arkadaşlar, işteş ekini almış ancak dikkat edin, birden fazla kişi tarafından birlikte ya da karşılıklı yapılan bir şey yok. Bebek tek başına gelişiyor arkadaşlar. O yüzden işteş değil. Otobüs kalkmak üzereyken yetişti. Yine yetişme işini tek başına yapıyor arkadaşlar.
Birden fazla kişi anlamı yok. Birlikte ya da karşılıklı yapılan bir iş yok arkadaşlar. Bunun dışında yine güzelleşmek gibi örneklerde işteş gibi görünüp işteş değildir. Bunlara dikkat edelim. Nesnesine göre geçişli eylemler nesne alabilen eylemlerdir. Yani neyi ve kimi sorularına cevap verirler. Yalnız burada önemli bir nokta var. Cümlede nesne olması bizim için önemli değil arkadaşlar. Cümlede nesne kullanılmamış olabilir. Bizim için önemli olan yüklemin, eylemin nesne alabilecek durumda olması. Yani neyi kimi sorularına cevap vermesidir. Bunu da onu sözcüğüyle kontrol ederek çok basit bir şekilde ortaya çıkarabiliriz. Bana tavsiye ettiğin kitabı okudum. Okudum yüklem arkadaşlar. Geçişli mi geçişsiz mi olduğunu anlamak için hemen onu kelimesini ekleyelim. Onu okudum dediğimizde uygun oluyor mu? Olduğuna göre geçişlidir. Zaten burada kitabı nesnedir arkadaşlar. Dün saatlerce okudum. Bakın burada cümlede nesne yok dikkat ederseniz. Ancak onu koyduğumuzda uygun olduğu için, alabilecek durumda olduğu için bu da geçişlidir. Onu okudum diyebiliriz. Bütün gün evi temizledik. Yine onu kelimesini koyalım. Onu temizledik olur mu? Evet. Demek ki bu da geçişlidir. Geçişsiz eylemler nesne almaz. Neyi kimi sorularına cevap vermezler. Yani yine onu kelimesini koyarak kontrol edebiliriz. Uygun olmuyorsa geçişsizdir arkadaşlar. Unutmayın, edilgen ve dönüşlü fiillerin tamamı hepsi geçişsizdir. Bu hafta çalışmaya başlıyorum. Onu başlıyorum olur mu? Uygun olmadı. Demek ki bu geçişsiz bir fiil. Yemek saatlerdir pişmedi. Onu pişmedi olur mu? Olmaz arkadaşlar. Yine geçişsizdir. Onları beklerken çok sıkıldım. Onu sıkıldım olur mu? Olmaz. Demek ki bu da geçişsizdir. Oldurgan ve ettirgen eylemlere bakalım. Oldurgan geçişsiz bir eylemin R, T, dır eklerinden birini alarak geçişli hale gelmesi. Yani onu kelimesine koyduğumuzda uygun olmayan bir eylem R, T, dır eklerinden birini alarak onu kelimesine eklediğimizde uygun hale gelecek. Bebek erkenden uyudu. Onu uyudu olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bu geçişsiz. Bebeği erkenden uyuttu. Bakın T ekini alarak onu koyduğumuzda uygun hale geldi. Onu uyuttu olur mu? Evet, demek ki bu geçişsizken geçişli hale geldiği için bu oldurgan bir eylem. Dün akşam çok güldük, onu güldük olur mu? Olmaz arkadaşlar. Dün akşam bizi çok güldürdü, onu güldürdü dediğimizde uygun oluyor. Bakın dır ekini alarak oldurgan hale geldi.
Ettirgen eylemler ise zaten geçişli olan bir eylemin R, T, dır eklerinden birini alarak tekrar geçişli hale gelmesi, yani geçişliliğinin devam etmesi. Öznenin işi başkasına yaptırma anlamı vardır arkadaşlar. Soruları çözdük. Çözen kim? Biz. Özne işi kendisi yapıyor. Soruları öğretmene çözdürdük dediğimizde ise arkadaşlar başkasına yaptırıyoruz. Yani soruları başkasına çözdürdük anlamı var. Ve bakın dır ekini alarak onu çözdük uygun oluyorken yine onu çözdürdük uygun olur hale geldi. Yani geçişliliği devam ediyor. Bu ettirgen bir eylemdir. Yani çözdürme eylemini yapan yine biziz. Ancak çözme eylemini başkası yapıyor. Başkasına yaptırma anlamı var arkadaşlar. Evi temizledik, biz temizledik. Evi temizlettik, yine biz temizlettik. Ancak birincisinde evi temizleme işini biz kendimiz yaptık. Yani özne kendisi yaptı. İkincisinde evi temizlettik. Yani bu işi biz başkasına yaptırdık anlamı var. Bakın arkadaşlar, T alarak onu temizlemek geçişliyken onu temizletmek yine geçişli hale gelmiş. Bu da ettirgen bir eylemdir.